Herkese merhaba. Sonunda bu videoyu ne için çekeceğimi bulabildim. Videoyu çekmeden önce bayağı bir düşündüm ne için çekeceğim diye. Bu videoda hayatımızda bir şeylerin varlığına şükretmek ve onu daha fazla hayatımıza nasıl dahil edebiliyoruz? Tabii ki burada dahil etmekten kastım hak ediyorsak dahil edebileceğiz. Yani bir şeyleri hak etmiyorsak onları yaşamımıza dahil edebilmemiz pek kolay değil. Burada sadece hak ettiklerimizi, ilahi olarak bize ait olan ama şu an bizim hayatımızda olmayanları hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? Bunu anlatacağım ee, ve kısa da bir Ho'oponopono yapacağız sonrasında. Biz kendi hayatımızda var olan birçok değerin farkında değiliz. Ya da bazen öyle şeyler yapıyoruz ki bize ait olan çeşitli değerleri, bu çok ufak şeyler de olabilir. İşte diyelim hoşgörülü olma mesela. Bu hoşgörülü olma e, armağanı ya da özelliği bizde ol- olduğunda biz bunun kıymetini bilmeyebiliyoruz ve artık o hoşgörü bizim alanımızdan gidebiliyor. Ya da nasıl söyleyeyim, işte hani maddi olarak bir şeyleri ifade edersek herkesin hak ettiği maddi bolluk yaratıcının bildiği bir durumda. Biz o yaratıcının bildiği maddi bolluğumuzu yaratıcının henüz uygun görmediği e, insanlarla paylaştığımızda o zaman bizim bolluk alanımızda daralmaya başlıyor. Her zaman için birileriyle paylaşım yapmak çok çok güzel. Bu paylaşım yaparken hep niyetiniz şu olsun: yaratıcının uygun gördüğü, razı geldiği insanlarla ben paylaşım yapmaya niyet ediyorum. Hayvanlar, bitkiler ve dünya için öyle bir durum bildiğim kadarıyla, hani benim aldığım mesajlara göre böyle bir durum söz konusu değil ama insanların her birinin hak edişi farklı ve bu hak ediş doğrultusunda siz kendi hak ettiklerinizi birilerine aktarırken hak eden kişilere aktarmak yerine bunun yerine hak etmeyen kişilere aktarıyorsanız o zaman kendi alanınızda bir dengesizlik ve sıkışma yaratabiliyorsunuz. Paylaşım yaparken her zaman dediğim gibi yaratıcının ilahi olarak uygun gördüğü insanlarla paylaşmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Her şey enerji çalışmasıyla çözülemiyor ya da ya da her şey e, Ho'oponopono'yla çözülemiyor. Her şey belirli bir noktaya kadar çözülüyor. Yani aslında bu kadar çok yolun yöntemin olmasının sebebi de bundan kaynaklanıyor.
Bu kadar çok yol yöntem varsa bunların hepsinin böyle bir bir araya gelmesi gerekiyor. Bir araya gelme noktalarını doğru tespit etmemiz gerekiyor. Bizim ki o bir araya gelecek alanları, bilgileri, enerjileri, yöntemleri doğru bir şekilde alanımıza dahil edebilelim. Eğer biz bunu doğru dahil edemezsek o zaman kendi hayatımızda karışmış oluyor.
Ne?
Burada, e, hani duayı ne kadar ediyorsunuz onu da bir gözden geçirin.
Şey
Biz insanız ve insan olduğumuz için sınırlıyız.
şey
Sınırsız olan tek güç var, yaratıcı.
neymiş? Notun yüz olacakmış.
Biz eğer kendi e, gücümüzün farkında olmayıp biz kendimizi sınırsız diye tanımlarsak, yani her şeyi ben yapabilirim dersek o zaman birazcık haddimizi aşmaya başlıyoruz.
Bir de ki abi sen neden dersin? Seni hiç geçmiyor. Zaten hoca gitse de gitmesen de yüz yazıyor yani. Evet.
İşte o haddimizi aşmaya başladığımız noktalarda da e, hani yaratıcı o programı devreye sokup bizim haddimizi bilmemize vesile olmuş oluyor. Dua ettiğimizde ise e, bu had aşımını hiç gerçekleştirmemiş oluyoruz aslında. Dua ederek o had aşımınızdan özgürleşebilirsiniz. Burada da bir araç parkın içine girdi. Normalde parkın içine araçlar girmiyor. Köpekler şu an onun peşinden koşuyor. <laughs> Köpekler de sanırım ona kendilerince hadlerini bildiriyor, haddini bildiriyorlar. Dua ettiğimiz zaman şunu yapmış oluyoruz. Ben insanım, ben sınırlıyım ve elimden geleni yaptım. Artık bana yardım et yaratıcı ya da Allah'ım diye kendimizin kul olduğunu beyan etmiş oluyoruz. Biz kul olduğumuzu beyan ettiğimizde o zaman çok daha fazla destek bizim alanımıza dahil oluyor. Ama işte o kul olduğumuzun bilincinden çıkarsak, kendi egolarımızın peşinde ilerlersek o bizim alanımızı bayağı bir zorlayıp karıştırabiliyor. İşte onları biz kendi içimizde dengeye getirebiliriz. Ya da nasıl söyleyeyim, dengeye getirmek değil de bunu hep hatırlamamız gerekiyor. Yani şükretmeyi ve dua etmeyi benim yaşadığım, hem kendi deneyimlerimden hem de diğer insanlarla yapmış olduğumuz çalışmalarda fark ettiğim taraf bu oluyor. O dua alanı gerçekten çok farklı bir kolaylık sunuyor. Farklı bir açılım sağlıyor. Bu açılımlar da bizim kendi hayat döngümüzün değişip dönüşmesine aracılık etmiş oluyor. Ama biz eğer o ım, Duadan ya da işte şükürden uzaklaştığımızda o zaman şunu söylemiş oluyoruz. Ben her şeyi yapabilirim. O da benim sizlere ifade ettiğim tekamülsüz programı beraberinde getiriyor. Kendimizi farkına varmadan, hani hep bunu söylüyorsak kendimizi farkına varmadan tekamülsüz programın içine dahil ediyoruz ve e, kendimizi yaratıcı yerine koymaya başlıyoruz. Bu da pek hoş olan bir davranış alanı değil. E, yani kendimize zorluk alanı yaratmış oluruz. Çünkü biz dediğim gibi sınırlıyız. Bu sınırlılık alanında da biz ilahi adaletin farkında olamayız. Yaptığımız her şeyi ilahi adalet doğrultusunda yapmalıyız. İlahi adaletten şaştığımız zamanlarda da bizim alanımızda karışıklıklar ve karmaşalar oluşabiliyor. Efendim. <laughs> Akşam köpeklerimiz burada çok hareketliler. O, onlar da kendilerine göre alan belirlemesi yapıyorlar. Benim gördüğüm kadarıyla şu an için fark ettiğim üç bölgeye bölünmüş burası park. Ee, üç bölgedeki köpekler biri diğerinin alanına geçtiği zaman alan sahipleri hemen havlayıp diğerlerini e, kendi bölgelerinden göndermeye çalışıyorlar. Belki de biz hani doğayı gözlemleyerek, hayvanları gözlemleyerek de bu alanın farkına varabiliriz. Yani onlar bana göre kendi içlerinde dengeyi bizden daha iyi koruyabiliyorlar, farkındalar ve farkındalar demeyelim de o, o kelime yanlış oldu. İçsel düzeyde bunun bilincindeler. Evet, şu an için üst mahallenin köpeği gelmiş, çok kötü etti. Koşa koşa gidiyorlar bütün köpekler <laughs> onun peşinden. Tabii ki biz burada kendi hak ve adalet alanımızı dengeye getirirken daha mantığımızı kullanarak yolculuğumuza devam etmemiz gerekiyor. O mantığımızı kullanmadığımız zamanlarda saldırganlaşabiliyoruz, yıkıcı olabiliyoruz ve bunlar da bizim dünyasal adalette karmaşa yaşamamıza sebep oluyor. Yani ilahi adalet ve dünyasal adalet birbirine benzeyen alanlar. Bana göre dünyasal adalet ilahi adaletin yansıması.
Biz onu e, uygularken hem kalbimizi hem aklımızı kullanmamız gerekiyor. Yani vicdan dediğimiz alanımız bizim kalp bölgemizde, vicdanımızı kullanmamız gerekiyor ve mantığımızı kullanarak doğru analiz yapabilmemiz gerekiyor. Hayvanlar gibi içgüdülerimizle hareket etmememiz gerekiyor. Hani sezgilerimizi kullanmalıyız. Sezgiler zaten hem kalpten hem de akıldan e, geçerek ortaya çıkan bilişler olmuş oluyor. Biz sezgilerimizi kullandığımızda daha, daha doğru bir ilerlemeyle yolculuğumuza devam edebiliriz. Bugün köpeklerin rehberliğinde bir medi- e, video çekiyoruz. Pardon, meditasyon demeyeyim. Şimdi Ho'oponopono yapalım biraz da kendi hak edişlerimizi ya da ilahi olarak bizde olması gerekirken hak etmeyen insanlarla paylaşmış olduğumuz kendi bolluğumuzu, bereketimizi ya da ilahi olarak sahip olduğumuz ruhsal yetilerimizi başkalarına tahsis ettiysek ve o tahsis ettiklerimiz de bunu hak etmiyorlarsa bu alanda böyle bir karmaşa olabilir. Benim bu özellikle ruhsallık alanındaki karmaşam kendi içimde çok fazlaydı. Çünkü ruhsal olarak bir şeylerin bilincinde olan insanların asla yanlış yapmayacağını ya da e, egosuna yenik düşmeyeceğini düşünüyordum. Orada böyle bir tam teslimiyet hali olmuş oluyordu. Oysa ki tam teslimiyet bence sadece Allah'a olması gereken bir programmış bizdeki. Yani ben de onlarla deneyimlemiş oldum. Sağ olsunlar bana öğrettiler. Eğer siz de hani her şeyinizle e, master'ınıza kendinizi teslim ettiyseniz bu alanı bir kontrol edin. Gerçekten böyle mi olması gerekiyor? Tasavvuf yolculuğu başka. Bu enerjilerle yapılabilecek ya da eğitimle alınan, işte master denilen, hocalık denilen alan bana göre daha farklı farklı programlardan işliyor. Tasavvuf yolculuğunda biraz daha teslimiyeti sizi irşad eden kişiye göstermeniz gerekirken, diğer yolculuk, işte enerjisel ya da bilgi düzeyinde yapacağınız yolculukta sizin e, teslimiyeti sadece yaratıcıya göstermeniz gerekiyor. Yani benim fark ettiğim ayrım böyle oldu. Eğer siz de dediğim gibi böyle bir teslimiyet haline geçtiyseniz ya da özgür iradenizi ruhsal olarak güçlü olduğunu düşündüğünüz birilerine teslim ettiyseniz oraları bir kontrol edin ki size açılması gereken kapılar size açılsın. Çünkü ruhsallıkta herkes her alana giremiyor. Sizin girmeniz gereken alan vardır. Siz o alanda her şeyi, tüm yetkiyi, işte teslimiyet dediğimiz yetki devri de olmuş oluyor. Siz tüm yetkinizi sizi aydınlatan ya da size yol gösteren insana verdiyseniz o zaman size açılacak kapılar açılamıyor. Çünkü onun girmemesi gereken bir alandır.
Bazen şeyi soruyorsunuz, işte hani ruhsal yetilerimizi nasıl geliştirebiliriz? Bu alanı da bir kontrol edebilirsiniz belki. Hani birilerine kendi ruhsal alanınızı teslim ettiyseniz o alan size açılamayabilir. Bunun bir farkına varın. Gerçekten böyle mi olması gerekiyor? Tabii ki hepimizin yolculuğu farklı. Belki kendi karmik planınız vardır ve karmik planınızdan dolayı siz e, o kişiye gerçekten birçok şeyinizi teslim etmeniz gerekiyordur. O yolculuğu böyle devam ettirmeniz gerekiyordur. Ama eğer böyle bir karmik kontratınız yoksa diğer türlü yolculukta kendi bilincinizle yol almanız gerekiyor. Evet, şimdi de Ho'oponopono yapalım birazcık. Sahip olduğum parayı paylaşmam gereken yanlış kişilerle paylaşarak kendi bolluk ve bereket alanımda dengesizlik oluşturmama neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Yaratıcının ilahi olarak paylaşmamı uygun gördüğü insanları algılamamı, anlamamı, hissetmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi <laughs> seviyorum. Aloha Indigo. Ruhsal yetilerimi bir başkasına teslim etmeme neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Ruhsal yolculuğumda karmaşa yaşayıp kendimi değersizleştirmeme neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Aloha Indigo. Saygısız insanların hakkımı elimden almasına izin vermeme neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum.
Size anlattıklarımdan kendi yaşamınızla ilgili bir şeyleri fark ettiyseniz eğer, benim de arınma çalışması yapmadığım, bunlarla ilgili arınmalarınızı siz yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.